Merhaba arkadaşlar, Dizi Gıybet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yargı yeni bölümde neler olacak? Ceylin'in suçsuz olduğu ortaya çıkacak mı? Ilgaz istifa mı edecek? Ceylin'e kimler yardım edecek? Hepsini videomuzda anlatıyorum arkadaşlar. Ama Ceylin'in suçsuz olduğu hemen ortaya çıksın, bu konu çok uzamasın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Ceylin masum arkadaşlar. Katil kesinlikle Ceylin değil. Olay yerinde bir üçüncü kişi daha vardı. Bu kişinin kimliği ileriki bölümlerde ortaya çıkacak. Ilgaz Ceylin'i kurtarmak için delil toplamaya devam edecek. Ilgaz görevi pahasına da olsa Ceylin'i kurtarmak için uğraşacak. Delilleri elde edip Ceylin'in suçsuz olduğunu ileriki bölümlerde ortaya çıkaracak. Ceylin'in hafızası yerine gelmeye başladı. Seda ise Yekta'dan intikam almak için ve Merdan'ın baskısı nedeniyle Ceylin'in masum olduğunu ispatlamak için Ilgaz'a yardım edecek. Seda da Ceylin'in kurtulmasında önemli bir rol oynayacak. Katilin Cüneyt olduğu, Neva'nın da bu işinde olduğunu düşünüyoruz. Siz de bizimle aynı düşünüyorsanız yorumlar kısmında fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Pars savcı kardeşi yüzünden zor durumda kalacak. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı